Biz mesela her gittiğimiz yerde bizim federasyon başkanımız Eyüp Gözgeç her turnuvamızda yanımızda, her türlü imkanı sağlıyor bize. Bunun için ona da çok teşekkür ediyorum. Ee, yani bunlar bizi bir üst seviyeye çıkaran, bizi daha motive eden, e, sporun yanında tabii ki bu tür şeyler olmadığı zaman sadece antrenman yaparak ya da e, spor yaparak bir başarı elde edemezsiniz. Bu şeyler çok önemli bizim için. Her zaman kulübümüz olsun, başkan olsun yanımızdalar yani. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde yine bakanlığımız, tabii Spor Bakanlığımız da sürekli her şeyimizde haberdarlar. Ee, sürekli söylüyorlar bir ihtiyacınız olduğu zaman ne gerekiyorsa yapalım diye. Tabii ki biz bu desteği gördükten sonra artık insan bir yerde de mahcup oluyor başarı yapamadığı zaman. Şahsen ben öyleyim. Yani e, herkes size ümit bağlamış, herkes sizden bir şey bekliyor. Gidip de orada sıfır çekip gelmek e, bize yakışmaz diye düşünüyorum. Onun için e, yapmamız gerekenin daha üstünde şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, omuzlarımızdaki yükün de farkındayız. En iyi şekilde ülkemizi temsil edeceğiz inşallah bundan sonra da. Ya artık e, bunu bütün dünya görüyor. Yani Türk boksu artık e, kadın boksu olarak bir marka oldu yani bir ekol oldu. Eskiden biz özenirdik mesela Ruslara. İşte gelirlerdi her branşta en az altı yedi tane sekiz tane finaller olurdu. Bunların çoğu da altın olurdu. Şimdi artık e, o şey e, Türk boksunda, Türk kadın boksunda. E, biz şu an e, biliyorsunuz dünya şampiyonu bir takımız. Dünyanın bir numarasıyız. E, bunu da her gittiğimiz turnuvada çocuklar gösteriyorlar. Elhamdülillah. E, disiplinli çalışmanın, doğru çalışmanın e, verimini her zaman her yerde alıyorsunuz. Biz e, olduğumuz sürece bu bu şekilde devam edecek. İnşallah başarılarımız daha da artacak. Ben buna inanıyorum. Zaten inanmasam burada olmam. Gerçekten biz e, bu Paris Olimpiyatlarında e, çok daha güzel bir çıkış yapacağız inşallah.
Ee, bir siklette yarıştım. Burada Avrupa Şampiyonası'nda hem performansımızı görmek hem de e, denemek istediğimiz şeyler vardı. Bunları denememiz için de iyi bir atmosferdi. E, bence o şeyi de yakaladık, yani ahengi de tutturduk. Güzel oldu, güzel geçti hepimiz için. Şimdi tekrardan Paris için hazırlıklarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda aslında yüzde yüz e, olarak orada bulunmadık. E, bizim için öncelikli hedef tabii ki Paris Olimpiyatları olduğu için kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, tabii ki ben yaklaşık beş yıldır Fenerbahçe ailesiyle beraber yürüyorum olimpiyat yolunu. E, şu an onlarla beraber ikinci olimpiyatım, kariyerimin de ikinci olimpiyatı olacak. E, her zaman söylüyorum, e, bir sporcu için e, başından sonuna kadar sizinle beraber, e, özellikle manevi anlamda destek olarak sizinle beraber yürüyen insanların olması çok önemli. E, mental açıdan. Fenerbahçe'de burada bizim için çok büyük bir rol sahibi diyebiliriz. Ama olimpik sporcular olarak aslında e, bünyesinde bulunmaktan mutlu olduğumuz bir spor kulübü. E, şu anda onlarla beraber bu yolu yürüdüğüm için de çok mutluyum. E, bu konuda da gerçekten Ali Başkan'a yani çok büyük bir teşekkür etmek gerekiyor. E, onunla beraber olimpik branşlar olarak aslında büyük bir ilerleme kat ettik diyebiliriz. Bence iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekizde de bunun e, meyvelerini yiyeceğiz diye düşünüyorum.